Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Osman Hoca. Cumhuriyet dönemi denemelerine devam ediyoruz. Ee, bir önceki videomda bahsetmiştim. Ee, şiir, roman denemelerini yaptık. Tiyatro videosuyla karşınızdayım. Yine bu videomda da ünlü yayınlarının sorularından yararlanıyoruz ve hemen sorularımıza başlayalım isterseniz. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde Cumhuriyet dönemi ile ilgili bilgi yanlışı vardır diyor. Bir de batıdan gelen anlatım biçimleri Türk Edebiyatı'nda başarılı bir şekilde kullanılmıştır diyor. Cumhuriyet döneminde edebiyatımız geçmiş dönemlere göre daha iyiye doğru gittiğine göre, Batı'yı daha fazla tanıdığımıza göre artık bu bilgi nedir? Doğaldır. Onlardan faydalanmamız daha doğal. İkide Cumhuriyet Anadolu coğrafyası ile Anadolu insanının hayatı, zevkleri edebi eserlerde işlenmiştir. Evet, bu bilgi kesinlikle doğru. Üçte bireyin anlatılmasında psikoloji alanında gerçekleştirilen yeniliklerden yararlanma doğru. Dörtte tiyatro türünde önceki dönemlere göre gerileme olmuştur diyor. Hayır, aksine bu dönemde ilerleme olmuş. Kurumsal anlamda resmi tiyatro binalarımız var. Özel tiyatro binaları var. Oyuncu kadrosu falan var. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Beşte edebi eserlerde özellikle İstanbul ve İstanbul insanına bir yöneliş söz konusudur. Hayır, Cumhuriyet döneminde artık o Milli Edebiyat ile başlayan Anadolu e, insanı ve coğrafyası bu dönemde genişleyerek devam etmiştir. Yani mesele sadece İstanbul ile sınırlı kalmamıştır. Cevaba Edirne diyoruz. Soru iki. Boş bırakılan yerlere hangisi getirmeli diyor. Burada dikkat ederseniz Midas'ın kulakları, e, Midas'ın kulakları diyor yine. Yani Midas üçlemesinden bahsedilmiş. Mitolojiden <clears throat> pardon. Mitolojiden yararlanmadan bahsediyor. E, bu bilgiler nedir arkadaşlar? E, Cumhuriyet döneminin önemli tiyatro yazarlarından Güngör Dilmen'e ait bilgilerdir. Soru üç. E, bu parçada söz edilen sanatçı hangisi diyor. Şimdi metne baktığımız zaman bakın e, şöyle tarihsel olan diyor. Yani tarihsel olayları ele aldığını görüyoruz. Eserlerine baktığımız zaman bakın Deli İbrahim, e, bunun dışında Kösem Sultan, e, Genç Osman gibi eserleri yazdığı söyleniyor. Bu Cumhuriyet dönemindeki önemli ve büyük yazarlarımızdan Turan Oflazoğlu'na ait bilgilerdir. Cevabı A diyoruz. Soru dört. Sözü edilen sanatçı hangisidir denmiş. Ee, arkadaşlar yine e, Deli Dumrul geçiyor. Midas'ın kulakları daha biraz önce çözmüştük arkadaşlar, değil mi? E, bu bir aynı zamanda hem deneme hem bir tekrar videosu arkadaşlar. Yani demek ki Midas e, geçen, Midas üçlemesi geçen sorular ne olacak? Biraz önce çözmüştük zaten. Hemen yine Güngör Dilmen diyoruz ve devam ediyoruz.
Soru beş. E, verilen tiyatro terimlerinden hangisi yanlış açıklanmıştır diyor. A'da tirat, e, tiyatro oyuncularının sahnede birbirlerine karşı söyledikleri uzun sözlerdir. Evet, uzun sözler tirat doğru. Kondüit, izleyicilere fark ettirmeden oyunculara e, sözlerin hatırlatan kişi diyor. Bu bilgi beklesin. C'de opera, sözleri müzik eşliğinde söylenen, seçkin konuların işlendiği müzikli tiyatro çeşidi. Doğru. Rejisör, tiyatro eserini sahneye koyan kişi. Doğru. Bale, sözsüz, sadece dansa dayalı oynanan müzikli tiyatro çeşidi. Doğru. Ama B şıkkında geçen, izleyicilere fark ettirmeden oyunculara sözlerini hatırlatan kişi ne olması gerekiyor? Kondüit değil, suflör olacaktı. Yani cevaba Bursa diyoruz. Soru altı. Tanıtılan eserin yazarı kimdir demiş arkadaşlar. Edebiyatımızda gülmece ustası diyor. Bu bir. Artı Zübük adlı eserden bahsediyor. Geçtiğimiz yüzyılın Nasrettin Hocası sayılan Aziz Nesin'den bahsedilmiş arkadaşlar. Cevaba Denizli diyoruz. yedi. Sarı Naciye, Ben Devletim, İsyancılar adlı eserler kime aittir denmiş arkadaşlar. E, bu eser, yani söz konusu eserler Recep Bilginer adlı yazarımıza aitti. E, sekiz. Hangisi Orhan Asena'nın eserlerinden biri değildir diyor arkadaşlar. Hürrem Sultan, e, bunun dışında Ya Devlet Başa Ya Kuzgun Neşe, Fadik Kız, El Kapısı Orhan Asena'ya aittir. Ama e, Bir Kilo Namus adlı eser ise Refik Erduran adlı tiyatro yazarımıza aittir. Yani cevaba E diyoruz. Soru dokuz. Son dönem Türk Edebiyatı'nda Hürrem Sultan ile diyor bir yazar ismi. Hürrem Sultan kime aittir? Orhan Asena'ya ait arkadaşlar. Peki gözlerimi kaparım vazifemi yaparım kime ait? Haldun Taner'e. Boş Beşik kime ait? Necati Cumalı. Yani burada zaten ilk e, boşluğa gelecek kişi Orhan Asen'a diye eğer hatırlıyorsak diğer şıklarda verilmediğine göre cevabı direkt aslında çıkarttık, bulabildik. Soru on. Sözü edilen tiyatro yazarı hangisidir denmiş bize. Yine bakın tarihi olay diyor. Ee, yine burada Kösem Sultan, üçüncü Selim, Deli İbrahim. Aslında biraz önce çözmüştük arkadaşlar. Yine güzel bir hatırlatma oldu bu. Ee, ne olacak burada? Yine önemli tiyatro yazarımız diyoruz. Turan Oflazoğlu. Ee, şunu unutmayalım. Ee, özellikle Cumhuriyet döneminde tarihi olayları konu edinen e, iki önemli sanatçımız var. Bunlardan bir tanesi Orhan Asena'dır. Bir diğeri Turan Oflazoğlu'dur. Ee, burada e, arkadaşlar Turan Oflazoğlu ile ilgili zaten soru geldi. Çözdük gördüğünüz gibi. Artı Orhan Asena'dan da yine soru denk gelmişti.
Soru on bir arkadaşlar. Burada E şıkkından e, ayraçına verilen bilgi yanlıştır diyor. E şıkkından geriye doğru gideceğim. Halide Edip adı var. Kurtuluş Savaşı, çocukluk hatıraları ve aşk ekseninde eser yazıyor mu? Yazıyor. Peki Yaşar Kemal roman ve hikayelerinde Torosları, Çukurova'yı ele alıyor mu? Evet, alıyor. Necati Cumalı hikaye, hikaye ve romanda özellikle Ege bölgesinden hareket ediyor mu? Ediyor. Sabahattin Ali özellikle arkadaşlar Anadolu köy ve yaşamını e, yani sınıfsal çatışma üzerinden ele alıyor mu? Evet, alıyor. Peki Refik Erduran'ın Duvarların Ötesi diye bir eseri var mı arkadaşlar? Yok. Burada Duvarların Ötesi adlı eser ona ait değil, Turgut Özakman'a ait bir eserdir. Dolayısıyla zaten eser e, sanatçı eşleştirmesi yanlış olduğu için diğer bilgiye bakmıyoruz. Geldik on ikinci sorumuza arkadaşlar. Ne diyor? Hangisinin türü farklıdır? Burada Tohum ve Toprak. Evet, e, bu nedir arkadaşlar? Tiyatro türünde bir eserdir. Nalınlar öyle. Sarı Naciye öyle. Canlı Maymun Lokantası öyle arkadaşlar ama Bir Tatlı Huzur e, Ayşe Kulin'e ait arkadaşlar. Ayşe Kulin'e ait nedir? Biyografi türünde bir eserdir. Zaten onun eserlerinin çoğu neydi? Biyografi arkadaşlar, değil mi? Cevaba C diyoruz. Yani dördü tiyatro, e, C şıkkında geçen ise bir biyografi türünde yazılmış eserdir. on üç hangisinde parantez içinde verilen kavramla ilgili yanlışlık yapılmıştır diyor arkadaşlar. A'da orta oyunu demiş. Bir metne dayanmayan, önceden hazırlanmadan sahnede akla gelen sözlerle oynanan tiyatro. Yani doğaçlama oynanan diyor. Evet, geleneksel Türk tiyatromuzda zaten böyle bir özellik var. Doğru. Ee, B'de kabare tiyatrosu demiş. Kabare tiyatrosu demiş. E, genelde güncel konuları taşlayıcı bir biçimde ele alan, skeçlerin oynandığı, şarkıların ve şiirlerin söylendiği tiyatro türü doğru. Küçük tiyatro türü yani doğru. Aktör, erkek oyuncu demiş, doğru. Kavuklu tahsil görmemiş halk adamını temsil eden tiptir diyor. Evet, Karagöz Hacivat oyunda da e, Karagöz'e tekabül eden bir bilgidir. E, orta oyunda kavuklu eğitim görmemiş, tahsil görmemiş kişidir. Yani bu bilgi doğru. E'de toplumsal sorunları mizahi bir yaklaşımla hicveden tiyatro türün diyor. Tülüat demiş arkadaşlar. Tülüat değil. Bunun karşılığı ne olacak? Vaudeville olacaktı. Yani cevaba E diyoruz. Peki on dörde geldik. E, hangisi diyor? Cumhuriyet döneminde yazılmış tiyatro örneği değildir. E, Ay büyürken uyuyamam beklesin arkadaşlar. Canlı Maymun Lokantası, e, Güngör Dilmen'e ait bir tiyatro eseri eleyelim. Dikkat Köpek var arkadaşlar. Melih Cevdet Anday'a ait bir tiyatro eseri doğru. Bay Hiç, e, Sabahattin, Sabahattin Kudret Aksal'a ait arkadaşlar. E, bir oyundur, doğru. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. Yine Haldun Taner'e ait bir tiyatro eseridir, eliyorum. Peki Ay Büyürken Uyuyamam adlı eser nedir hocam derseniz, bu e, eser Necati Necati Cumali'ye ait e, bir hikaye, yani öykü kitabıydı. Bizden zaten tiyatro değildir demişti. Bu Cumhuriyet döneminde yazılmış bir eserdir ama e, tiyatro değil öykü türünde yazılmıştır. Cevap A. on beş. Sözü edilen sanatçı diyor. Bakın dikkat. Yine susuz yaz boş beşik verilmiş. Artı yine e, şöyle baktığımızda e, Batı Anadolu köylüsü, yani Ege bölgesi ele alınıyor. Yine zaten sorulmuştu bu kişi. E, Necati Cumal diyoruz. Cevabımız A oldu. on altı boş bırakılan yere hangisi getirmeli diyor arkadaşlar. Yine bakın uzun bir metin verilmiş. Burada mizah diyor, yani öykü falan eser yazdığı söylenmiş. Bizim için eser varsa olmazsa olmazdır. Yaşasın demokrasi, Ay ışığında çalışkur, on ikiye bir var. Yine e, bakın e, ve değirmen dönerdi, lütfen dokunmayın. E, huzur çıkmazı gibi eserler verilmiş. Bir sürü eser verilmiş arkadaşlar. Söz konusu eserler e, kime aittir? Haldun Taner'e ait arkadaşlar. Cevaba Bursa diyoruz. on yedi. Ee, yine arkadaşlar biraz önceki soruda bilmiyorum hatırlayan oldu mu? Ee, sorularda Yaşasın Demokrasi, Şişhaneye Yağmur Yağıyordu adlı öyküden bahsetti. Bir de Keşanlı Ali Destanı diyor arkadaşlar. Keşanlı Destanı, Ali Destanı sürekli soruluyor. Bizde ilk epik tiyatro sayılıyordu biliyorsunuz değil mi? Bu eserler kime ait yine? Haldun Taner adlı yazarımıza ait. on sekize geldik. on sekizi de yine E şıkkından geriye doğru götürmek istiyorum. Halikarnas balıkçısı demiş. Bakın dikkat. Deniz var, balıkçı var, dalgıç ve sünger avcıları var ki bu önemli. Hikaye ve romanları var. Yani bu Halikarnas balıkçısı doğru. Ee, peki D şıkkında Kemal Tahir'in Devlet Anası var mı? Var. Osmanlı'nın kuruluşunu anlatıyor. C'de Haldun Taner demiş. Keşanlı Ali Destanı, bakın hemen yandan kopya çekiyoruz. Peki Bursa şıkkında Attila İlhan diyor. E, Sisler Bulvarı, Mavici falan diyor. E, A şıkkında Orhan Kemal demiş. Tohum ve Toprak, Hürrem Sultan. Arkadaşlar or-, bu eserler Orhan Kemal'e ait değil. Orhan Asena'ya ait olacaktı. Yani cevap A şıkkı oluyor. on dokuza geldik arkadaşlar. on dokuzda e, hangisinde Güngör Dilmen'e ait e, oyuna bir arada verilmiştir diyor. A şıkkında geçen Huzur Çıkmazı, Eşeğin Gölgesi arkadaşlar. Bunlar e, Haldun Taner'e aittir. A şıkkındakiler kime aitmiş? Haldun Taner'e ait. Eliyorum. B şıkkında geçen Deli Dumrul, Midas'ın Kulakları e, arkadaşlar e, bunlar kime aitti? E, Güngör Dilmen'e aitti değil mi? Peki Yeni Dünya ve Esirler kime aittir? Bu Sabahattin Ali'ye aittir. Kelepir Gödeli Mehmet diyor arkadaşlar. Kelepir Gödeli Mehmet. Arkadaşlar bu da e, Memduh Şevket Esendal'a ait. Memduh Şevket Esendal. Peki Düşkünler ve Yol Arkadaşları kimin arkadaşlar? Bu da Sadri Ertem oldu. Yani burada cevabı biz bulduk ama ben diğer eserlerin kime ait olduğunu söylemek istedim. E, Güngör Dilmen'e ait olanlar zaten bulmuştuk. B şıkkı diyoruz. Peki soru yirmi. Sözü edilen sanatçı hangisi diyor arkadaşlar. E, bakalım. Atçalı Kel Mehmet adlı romanıyla arkadaşlar, pardon adlı oyunuyla eser almış. Ee, bunun dışında yani Türk tiyatrosunun Shakespeare'i sayılıyormuş arkadaşlar. Bu bilgi de önemli. Ee, söz konusu bilgi yani dünyaca tanınan Shakespeare'e benzetmek büyük bir sanatçı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Eser ve bilgi üzerinden bu sanatçımızın Orhan Hasan'a olduğunu belirtelim ve hemen geçelim. yirmi bir. Ee, burada sözü edilen sanatçı arkadaşlar kimdir denmiş bize. Ee, bakalım yine edebiyata şiir yazarak başlamış. Ee, sonra gazeteci olduğu söyleniyor ki en önemli arkadaşlar bilgilerden bir tanesi. Çok e, önemli bir gazetecidir. Ama bir taraftan tiyatro eserleri yazmış arkadaşlar ve İsyancılar, Sarı Naciye yazmış. Biraz önce ilk sorularımızda geçmişti. Kimdi arkadaşlar bu sanatçımız? Ee, hatırladığınızı düşünüyorum. Recep Bilginer olacaktı. Evet arkadaşlar, yani tekrar e, olarak bazı eser veya isimler sorulmuş. Zaten e, bu bir tekrar videosu olduğunu ben size söylemiştim. E, hemen geçiyorum yirmi ikiye. Kendisine ait olmayan bir oyunla eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Burada baktığımızda e, Necati Cumalı Yaralı Geyik doğru. Recep Bilginer Sarı Naciye doğru. Refik Erduran Kösem Sultan demiş. Arkadaşlar Kösem Sultan Refik Erduran'a ait değil. Kime aittir? Turan Oflazoğlu adlı sanatçımıza aittir. Beklesin. Güngör Dilmen ve Canlı Maymun Lokantası doğru. Sabahattin Kudret Aksal ve Kahvede Şenlik var doğru. Cevaba C deyip hemen geçiyoruz. Evet geldik yirmi üçe. Ee, hangisi ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır diyor arkadaşlar. Şimdi A şıkkında hazırlık olmadan sahnede akla geliveren sözlerle oynanan oyun, oyun tuluat doğru. Tiyatroda erkek ve kadınlardan oluşan şarkıcı topluluğu koro doğru. Yabancı bir oyunu kişi ve yer isimlerini, gelenek ve göreneklerini yerli hayata uyarlama demiş. Temaşa demiş yanında arkadaşlar. Uyarlama olayına biz ne diyoruz? Adaptasyon diyoruz. Temaşa izleme demek, yani tiyatroyu izlemek anlamında. Geçmiş yıllarda tiyatro yerine temaşa sanatı gibi ifadeler kullanmış ama burada e, kavram eşleştirmesi yanlış, beklesin. Diyalog iki kişinin konuşması doğru.
Tirat uzun konuşma doğru. Cevap Ceyhan diyoruz. Geldik son bilgimize arkadaşlar. Burada e, bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmeli diyor arkadaşlar. Refik Erduran tiyatro, tiyatro eleştiri, mizah hikayeleri ve çeşitli gazetelerde fıkra yazmıştır diyor. Nokta nokta adlı oyunları en bilinen eserleri demiş arkadaşlar. Burada e, Erduran'ın eserlerini söylememiz gerekiyor. A şıkkında geçen Keşanlı Ali Destanı Haldun Taner'in arkadaşlar, zaten bunu otomatikman ne yapıyoruz? Eliyoruz. Peki yine B şıkkında Ben Devletim, e, Sarı Naciye kimindi arkadaşlar? Recep Bilginer'di. Bu da gitti. Peki Atçalı Kel Mehmet biraz önce yine çözmüştük arkadaşlar. Kime aitti? Yine Orhan Asena'ya aitti. Eliyorum. Cengiz Han'ın bisikleti Karayar Köprüsü beklesin. Ben Anadolu Midas'ın kulakları zaten yine önce çözmüştük. Güngör Dilmen'e aitti arkadaşlarım. Cevap o zaman çıktı ortaya. E, Cengiz Han'ın bisikleti onun yani Gün, e, pardon Refik Erduran'ın arkadaşlar önemli eserlerinden bir tanesiydi. Evet, cevabımız D oldu. E, bu denememizi bitirdik. Yine biraz sonra gün içerisinde e, Cumhuriyet döneminde öğretici metinler, Cumhuriyet döneminde özellikle seksen sonrası sanatçılarımızı içine alan yine ikinci bir e, deneme sınavı arkadaşlar. Paylaşacağım sizlerle. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.